Sevgili izleyicilerimiz, final bölümüne geldik. Çember oyununda 390.000 TL büyük ödül için yarışacak yarışmacılarımız birazdan. Çok büyük bir zaman farkı da yok ikisinin arasında. Dolayısıyla çok çekişmeli bir çember turunun bizi beklediğini söyleyebilirim. Tekrardan sevgili Tuğçe ve Mert, hoş geldiniz bir kez daha final bölümüne.
Hoş bulduk.
Nasıl, heyecan var mı Tuğçe'cim?
Yo, azaldı yarışmadan sonra.
Azaldı değil mi? Mavi sandalyeden de biraz taze o zaten heyecan azalmıştı.
Evet.
Mert, bugün tekrar alır mısın sence?
Bilmiyorum. Yani çok yakın.
Evet.
Puanlarımız, süremiz, masadaki yarış, her şey çok yakındı.
Evet. Performanslar da yakındı.
Evet, yani bilmiyorum. Bakacağız.
Bakalım neler olacak. Tuğçe böyle sakin sakin bilip alacak mı yoksa Mert devam mı edecek? Hepsini birazdan öğreneceğiz. Kurallarımız gereği daha yüksek süresi ve puanı olan yarışmacıdan başlayacağız. O da Mavi Masa yarışmacısı Tuğçe. Tuğçe'nin çemberini bir önce ekrana alalım. Çemberi gelsin Tuğçe'nin. Tuğçe'nin çemberi geldi. Süresi de gelsin. Oyunlardan kazandığı süre 37 saniyeydi. Biz de ona 85 saniye daha ekledik ve 122 saniye süren olacak cevaplaman için. Hazırsan başlıyorum.
Hazırım.
Sayı atışından veya gol vuruşundan önce verilen son pas. A.
Pas.
Pas dedi. Mert'le birlikte ilk çemberimize başlayacağız. Mert'in ilk çember performansına başlayacağız. 34 saniye süre kazanmıştık. 85 saniye sana da tabii ki ekledik ve 119 saniye süren olacak senin de sevgili Mert. Hazırsan başlıyorum.
Hazırım.
Temizlenmek, katışıksız duruma gelmek. A.
Pas.
Risk almadı. Hemen tekrar Tuğçe'ye geçiyoruz. Çok yüksek olmayan alçak tavanlı mekanları nitelemek için kullanılan bir sözcük. B.
Basık.
Doğru. Argo'da yan kesici anlamında kullanılan sözcük. C.
Pas.
Hemen Mert'e geçiyoruz. Genellikle arkasından yağmur getiren sert rüzgar. B.
Pas.
Devam ediyoruz sevgili Tuğçe ile. Bir şasinin üzerine takılmış, inip kalkan kasası olan, kendinden hareketli, yükü boşaltan düzen. D.
Dimono.
Damper olacaktı. İlk yanlış cevabımız oldu maalesef. Bu da 390.000 TL kazanma şansımızı sıfırladı. Ama günün şampiyonu olma şansımız devam ediyor sevgili Tuğçe. Mert'in henüz yanlışı yok. Doğrusu da yok. Pası var. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beceriksiz, güçsüz, görgüsüz kimse. C.
Pas.
Tuğçe'ye geçiyoruz. Maden, tahta gibi malzemelerin pürüzlerini düzeltmek için kullanılan üzeri pürtüklü, ensiz çelik araç. E.
Pas.
Tekrar Mert'e geçiyoruz. Kabıyla birlikte tartılan bir nesnenin kabının ağırlığı. D.
Dara.
Doğru. Kadına göre kocasının erkek kardeşlerinin eşlerinden her biri. E.
Elti.
Doğru. Toplanan süprüntüleri alıp atmak için kullanılan teneke veya plastikten yapılmış bir tür kürek. F.
Faraş.
Doğru. Düz bir yüzeyde içeriye doğru geçmiş olan bölüm. G.
Göçük.
Girinti olacaktı. Gitti 390.000 TL.
Sağlık olsun.
Ama güzel bir seri yakaladın. Güzel bir avantaj yakaladın finalin başında. Devam ediyoruz sevgili Tuğçe ile. Başkalarının duyamayacağı biçimde gizli ve alçak sesle konuşma. F.
Fısıltı.
Fiskos olacaktı. Fısıltı alçak sesle konuşurken çıkan ses sözlük anlamı olduğu için fiskos doğru yanıt olacaktı. Maalesef bir yanlış cevap daha olmuş oldu. Tekrar Mert'e geçiyoruz. Tavla oyununda atılan zarlardan her ikisinin de bir benekli olan yüzünün üste gelmesi. H.
Hep yek.
Doğru. Ölçü aletleri saat ve göstergelerde sayı veya işaret göstermeye yarayan hareketli iğne. İ.
İbre.
Doğru. Yeterli miktarda olma, yetme anlamına gelen Arapça kökenli kelime. K.
Kafi.
Kifayet olacaktı. Kifayet olacaktı. Bir yanlış daha olmuş oldu. Ama yine gayet iyi bir seri yakaladık. Tuğçe ile devam ediyoruz. Kırım Hanlarına verilen ünvan. G.
Pas.
Tekrar Mert'e geçiyoruz. Leyleğin gagasıyla çıkardığı sesi ifade eden sözcük. L.
Pas.
Tekrar Tuğçe'ye geçiyoruz. Aşağı görülen değersiz anlamlarında Arapça kökenli bir sözcük. H.
Pas.
Mert'e geçiyoruz. Dişlerin taç kısmını kaplayan beyaz ve sert doku. M.
Mine.
Doğru. Islak tabanlı yerlerde kullanılan yüksek ökçekli ağaçtan yapılmış bir tür ayak giysisi. N.
Pas.
Devam ediyoruz. Mecazi anlamda aşk ilham eden büyülü içecek. İ.
İksir.
Doğru. Yaşayacak kadar rızık anlamına gelen Arapça kökenli kelime. K.
Pas.
Tekrar Mert'e geçiyoruz. Motorlu taşıt yapımıyla uğraşan endüstri kolu. O.
Otomotiv.
Doğru. Boyar madde anlamına gelen Fransızca kökenli kelime. P.
Pas.
Tekrar Tuğçe'ye geçiyoruz. İş yerindeki çalışanlara parasız veya az bir kira karşılığında oturmaları için tahsis edilen konut. L.
Lojman.
Doğru. Tek başına olan anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük. M.
Pas.
Tekrar Mert'e geçiyoruz. Su düzeyindeki sıra kayalar. R.
Pas.
Tekrar Tuğçe'ye geçiyoruz. Olumsuz ve eksi anlamlarına gelen bir sıfat. N.
Noksan.
Negatif olacaktı. Olumsuzluk ifadesi, negatif enerji verme bana.
Noksan eksik daha çok galiba.
Evet, noksan eksik. Eksi negatif olunca maalesef doğru sayamadık. Devam ediyoruz Mert'le. Sebze ve meyvelerin yetiştirildiği ve hava şartlarına karşı korunduğu cam ve naylonla kaplı yer. S.
Sera.
Doğru. Çevresi kapalı yol. T.
Tünel.
Doğru. Yola devam etmek üzere bir yerde kısa bir süre kalmak. U.
Pas.
Hemen Tuğçe'ye geçiyoruz. Fokus kelimesinin Türkçe kökenli karşılığı. O.
Odak.
Doğru. Kutba ait kutupla ilgili. P.
Pasifik.
Polar, polarize olmak, kutuplaşmak anlamında da kullanılır. Devam ediyoruz. Tekrar. Durum, konum anlamlarında bir sözcük. V.
Vaziyet.
Süre doldu ama vaziyeti doğru kabul ediyoruz. 10 doğru cevapla tamamlamış oldun yarışmayı. Birazdan diğer soruların da cevaplarını göreceğiz ama önce Tuğçe'nin de yarışmasını bitirip ondan sonra kazananı belirlememiz gerekiyor. 10 doğru cevaptayız. Tuğçe'ye geçiyoruz. Tuğçe'nin çemberini görelim. Tuğçe'nin 4 doğru cevabı, 35 saniye süresi var. Bu 35 saniye süre içerisinde eğer 7 doğru cevap verebilirse günün birincisi olacak. 6 doğru cevap verirse ve 10 doğru cevapla eşitlenirse yanlış sayılarına bakılacak. Bir giyeceğin göğüsle omuz arasında kalan bölümüne eklenen parça R.
Pas.
Koşum ve eyer takımları yapan veya satan kimse S.
Pas.
Beklenen hızından farklı bir biçimde ve beklenmeyen yönlerden gelen şiddetli hava akımı T.
Tufan.
Türbülans. Opera, bale veya konçertonun açılışındaki parça U.
Pas.
Yazlıkta veya şehir dışında bahçeli ve gösterişli müstakil ev V.
Villa.
Doğru. Bebeklere iç çamaşır olarak giydirilen ince pamukludan kısa ve kollu giysi Z.
Zıbın.
Zıbın olacaktı. Süremiz doldu maalesef. 5 doğruyla tamamlıyoruz. Maalesef bugünün kazananı olamadı Tuğçe. Ama diğer cevapları da bir görelim. Pas dediği cevap soruları da hem Tuğçe'nin hem Mert'in bir görelim. Ondan sonra programımızı yavaş yavaş kapatacağız. Sayı atışından veya gol vuruşundan önce verilen son pas A. Asist olacaktı.
Asist.
Argo'da yan kesici anlamında kullanılan sözcük C. Cepçi, cep faresi olacaktı.
Maden, tahta gibi malzemelerin pürüzlerini düzeltmek için kullanılan üzeri pürtüklü ensiz çelik araç E, E olacaktı. Kırım hanlarına verilen ünvan G, Giray olacaktı. Aşağı görülen değersiz anlamlarında Arapça kökenli bir sözcük H, hakir, hakir görmek olacaktı. Yaşayacak kadar rızık anlamına gelen Arapça kökenli kelime K, kifaf olacaktı. Tek başına olan anlamında Arapça kökenli bir sözcük M, münferit. Münferit olay deriz ya hani tek ayrı. Bir giyeceğin göğüsle omuz arasında kalan bölümüne eklenen parça R, roba olacaktı. Koşum ve eğer takımları yapan veya satan kimse S, saraç olacaktı. Opera, bale veya konçertonun açılışındaki parça U, uvertür olacaktı. Bu şekilde tamamlamış olduk. Mert'ciğim senin de sorularına cevaplayamadığın, pas dediğin ve sürenin yetmediği sorulara bakalım. Temizlenmek, katışıksız duruma gelmek, A, arınmak olacaktı. Genellikle arkasından yağmur getiren sert rüzgar, B, bora. Beceriksiz, güçsüz, görgüsüz kimse, C, cudam. Leyleğin gagasıyla çıkardığı sesi ifade eden sözcük, L, laklak. Islak tabanlı yerlerde kullanılan yüksek ökçeli ağaçtan yapılmış bir tür ayak giysisi, N, nalın. Boyar madde anlamına gelen Fransızca kökenli kelime P, pigment. Su düzeyindeki sıra kayalar R, resif. Yola devam etmek üzere bir yerde kısa bir süre kalmak U, uğramak. Yerden sıçrayan çamur anlamına gelen Rumca kökenli kelime Z, zifos olacaktı. Bugünkü yarışmamızı bu sorularla tamamlamış olduk. Tuğçe'cim sana çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Seninle yarışmak gerçekten çok güzeldi.
Benim için de çok keyifli.
Zaten gencecik bir arkadaşımızsın. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve sevgilerle seni buradan uğurluyoruz. Mert'cim sen bugünün de kazananı oldun ve bugün toplam 10 doğru cevap sonunda bizden 10.000 TL daha kazandın. Daha önceden de 15.000 TL kazanmıştın. Toplam para ödülü 25.000 TL oldu ve bir sonraki bölümde de bizle yine yarışmacı olarak yarışmaya da hak kazandın. Seni de tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, bir Parola Parola'nın daha sonuna geldik. Eğlendik, bilgilendik, şarkılar söyledik ve çok güzel yarıştı yarışmacılarımız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.